İşbirliği yapanın burada ne işi var?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zahmet ettiniz. Ne yapıyoruz şimdi? Hadi bismillah.
İbrahim Altı İkizlere Ziyaret başkanı.
Çok memnun oldum başkanım. Çok memnun oldum.
Evet, başkanım hoş geldiniz.
Çok memnun.
İlçe başkanım Zeki Kazancıoğlu, Ali Bey yardımcısıyım.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Başkan. Başkanım hoş geldin.
P K K ile işbirliği yapan burada ne işiniz var sizin?
Ya sen kim yapıyor P K K'yı?
P K K ile kardeş olan P K K ile işbirliği yapmıyor mu bu? C H P ile işbirliği yapmıyor mu? Nasıl ha ha ha?
Çok
Açıklama yapar mısınız rica etsem?
yapmıyorum kardeşim.
Ha, olmuyor işte, yapacaksınız bana açıklaması.
Ya, yapmıyorum, yapmıyorum. Niye biliyorsunuz?
Yapmak zorundasınız.
Bu bakın ezan okunuyor. Nasıl bir iftira.
Ezanı bırakın, ezanı bırakın.
Nasıl bir iftira diyorum. Sizi Allah'a havale ediyorum.
Yani boy boy çıkıyor resimleriniz, iftira diyorsunuz.
Sizi Allah'a havale ediyorum. Meral Akşener'e diyorsunuz be.
Olmuyor işte, böyle olmuyor.
Ayıp, ayıp. Ayıp, ayıp.
Ayıp, ayıp size, ayıp size.
Size ayıp.
Ayıp.
Megri Megri ben mi söyledim?
P K K ile çocuk katiliyle birlik yapıyorsunuz.
Megri Megri ben mi söyledim?
Ondan sonra cevap vermiyorsunuz.
Osman Öcalan'ın mektubunu ben mi okutturdum? Hadi be oradan, hadi.